Hande Hanım'ı bul gel.
Hoş geldin.
Nasıl buldun arkadaşım?
Hemen. Hoş geldiniz.
Hande hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önce teşekkür etmek istiyorum. Çünkü böyle bir saçmalığın içine gelmek büyük cesaret ister.
Çok heyecanlıyım.
Sağ olsun kimi çağırsak geliyor.
Evet, geldim. Merhaba herkese.
Hande'cim sen e, de bu şeye bilet almışsın.
Hı hı.
Sen otur e, trenin kompartımanına. Yanında da eşin var. E, müzisyen arkadaşım gel Hande'nin eşi ol.
Ben
Ha-
görücü usulü mü?
Hande sen çok mutsuzsun, ağlıyorsun. Çünkü bu adam e, o yıllarda çok güçlü bir adam. Seninle zorla evlenmek istiyor, tamam mı?
Ha o.
Ve sen asla istemiyorsun. Seni nikaha götürüyor ve şeyde evleneceksiniz Adana'da. Arkadaşım sen de Mersin'e gidiyorsun.
Ne Tarsus'ta karşılaşıyor muyuz biz? Ne yap?
Hayır. Sen şimdi e, dilin bir karış dışarıda iki kilometre koşmuşsun. Tren yavaş yavaş hareket eder. Arkadan gel, arkadan. Oradan koşarak gel. Trenin camından el salla Hande'ye. Evet. Daha hızlı koşsana arkadaşım. Hızlı.
Tren duruyor. Niye koşayım ki ben?
Tren gidiyor bu tarafa doğru. Sağa doğru gidiyor tren. Sağa. Sağa doğru gidiyor.
Sağ neresi?
Sağ bana göre sağ.
Bu.
Evet.
E ne yapacağım ben? O zaman e, tamam tren bana doğru geliyor işte.
Ay sen karşıdan trene doğru... Arkadaşım sen trene göre sekiz kilometre uzakta olursan, kamerada trene göre bir kilometre benden taraf olursa ben seni de treni de aynı açıda görebilirim.
Enişte ben o zaman niye iki kilometre geriden yürüdüm trene? sekiz kilometre ilerideyse ben şu an saçma sapan bir mahalledeyim.
<laughs> Arkadaşım.
Tren zaten gitti.
Arkadaşım sen trenin ve kameranın odak açısına gelebilmek için iki kilometre yürüdün. Şimdi sekiz kilometre bana koşacaksın.
Hangi kamera? bin dört yüz yılında değil miyiz? Hangi kamera?
Lan sana ne? bin dört yüz yılında film çekilmiyor muydu?
Hayır.
Çekiliyordu. Ben bir sürü film seyrettim eski yıllardan.
Şahane memleket de bu Çorlu bok etti her şeyi.
Arkadaşım geç şuraya.
Ya o tarihte kamera yok ya.
Senin yüzünden beni Çorlu'ya sokmuyorlar zaten. Geç şuraya. Geç otların oraya. Evet. Oradan koşarak geliyorsun. seksen doksan. Ne yapıyorsun?
Ya zaten iki kilometre yürümüşüm.
Su içmemişsin ki.
Te içime terliyorum ben.
Arkadaşım lütfen. Sen de yüz seksen kilometreyle koşuyorsun bize doğru. Ama bastonun ucu ayakkabıda, bir ucu da elinde. Öyle yüz seksenle koş. Koş bakayım, bir göreyim koştuğunu. Tamam.
Anladınız mesajı?
Şimdi evet gel oraya. Orada orada devam et. Durdurun treni diye işaret et.
Kestik. Ne yapıyorsun lan pislik? Ne yapıyorsun şeye, makiniste?
Her şeyi deniyorum durdurmaları için.
Dur daha bir. O şeye, müzisyen arkadaşıma hareket yap. Ne olur beni içeri alın. Benim Mersin'e gitmem lazım. Annem gözleme yaptı, onu yiyeceğim de soğumadan. Hadi. Mersin'e gitmem lazım. Mersin'i tar...
Bu niye böyle umarsızca bakıyor bana böyle?
Ulan tarlanın ortasından malın biri koşuyor bu tarafa doğru.
Bu, ama giyinmiş, yani bakımlı bir insanım ben.
Ben daha görmedim değil mi?
Sen daha gör. Ben sana gör deyince göreceğim.
Nasıl görmedin?
Tamam.
Arkadaşım koşsana bize doğru. Koş. Gel. Bağır bağır. Bağır.
Cam var, duymuyorsunuz. Bağırıyorum.
Ulan ben camdan koyarım sana. Sen bağır.
Ben de sana kaportadan da.
Evet. Bağır ama şey e, dilin damağın kurumuş. Küçük küçük dilin
Kurumuş kurumuş. Yolda sıçmışım, o da yapışmış böyle. O biraz zor koşturuyor beni zaten.
pislik ya.
Biraz bastonla sıyırıyorum.
Küçük küçük dilin gırtlağına yapışmış.
Çok özür diliyorum. kırk yılda bir geldin, bokun içine düştün ama.
Küçük dilin gırtlağına yapışmış. Bu yüzden peltek konuşuyorsun. Bağır.
Kapıyı açın!
Çok iyiydi. Devam et.
Yok yok, ben bu trene layık değilim. Siz gidin.
Arkadaşım çok iyiydi. Devam et.
Kapıyı açın!
Müzisyen sen şey yap. Ne oluyor lan manyak, kimsin sen? Ne iş?
Alkollüyüm.
Arkadaşım anama gidiyorum desene.
Hamama gidiyorum yıkana.
Hayır.
He?
Anana gidiyorsun, hamama değil.
Anana gidiyorum.
Hayır. Kendi annene gidiyorsun. Gö
Sen kendi annene gidiyorsun, ben de seninkine gidiyorum. Leş, Fransa'nın leş bir dönemi.
Arkadaşım. Arkadaşım terbiyesizlik yapma.
Evet, evet.
Özür dile müzisyenden.
Özür diliyorum.
Ben anama gidiyorum. Gözleme yaptı, yiyeceğim.
Ben anama gidiyorum. Gözleme yaptı, yiyeceğim.
Evet.
Bir anda leş bir adam, o Fransız efendisi gitti.
Mersin'e.
Makatın teki geldi böyle. Ve anama gidiyor.
Sarhoş değilsin. Sadece...
Sarhoş değilsin, aslan gibisin.
Sa-
Kapıyı aç.
Arkadaşım lütfen adama işaret et. Konuş adamla. Evet bağır. Koş bir yandan koş.
Kapıyı aç. Anama gideceğim, kapıyı açın. Neden? Trene kaçırmamam lazım. Mersin'e gidiyorum.
Müzisyen arkadaşım kalk şimdi. Kalk ayağa. Sen de ağlamayı kes. Buradan Adana'ya kadar ağlamayacaksın herhalde. Sana demiyorum, sana diyorum. Adana'ya kadar ağlamayacaksın herhalde. Ben tuvalete gidiyorum. Geleceğim. Evet.
Adana dediniz. Mersin'e gitmiyor mu bu? Ben yanlış trene mi koşuyorum?
Adana üzerinden Mersin'e gidiyor.
Alayım mı?
Adana, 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 Mersin.
Alayım mı?
E, şimdi Hande sen arkadaşım sen koşuyorsun. Ağır çekimde koş. Müzisyen ver ağır çekimde e, Paris Adana treni müziği.